Türkiye'nin enginar ihtiyacının önemli bölümünün karşılandığı İzmir'de hasat başladı. Enginar hasadı yapan üreticiler ve işçiler sabahın erken saatlerinden itibaren çalışmaya başlıyor. Yağmura ve soğuk havaya rağmen hasat telaşı gün boyunca sürüyor. Ocak'ta başlayıp nisan ayının ortasına kadar hasadı devam edecek olan şifa deposu enginar, geçen seneye göre artan verimiyle de üreticileri sevindiriyor.
Biz sadece İzmir için değil, kendimiz için değil, Türkiye'deki bütün vatandaşlarımız için bu üretimi yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
iki bin yirmi yılının üreticiler için olumlu geçtiğini belirten İzmir İl Tarım ve Orman Müdürü Mustafa Özen, üretimin süreceğini söyledi.
Dolayısıyla biz iki bin yirmi yılını çok güzel geçirdik. iki bin yirmi bir yılında da inşallah olumsuzluklar tabii ki olmasın ama bütün olumsuzluk olsa bile olumsuzluklara rağmen biz iki bin yirmi yılında yine üretmeye devam edeceğiz.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'de iki bin on dokuzda otuz dokuz bin yetmiş bir ton enginar üretildi. Toplam üretimin yüzde otuz beşinin karşılandığı İzmir ilk sırada yer aldı.